Dostlarım, hepinize videoya hoş geldiniz. Geçen bölümü izlemediyseniz mutlaka bakın, çıkan kartlardan gidin falan bir gidin, geçen bölümü izleyin, öyle gelin dostlarım. Geçen bölüm tüm ölenlerin lideri, en güçlü efsane Yüce Usta'yı dostlarım kandırarak öldürmeyi başardık. Hey sen, ikinci kanalımı gördün mü? BoraLo iki adında bir kanalım var ve burada harika eğlenceli videolar yapıyorum. Hatta en son videoda bir günün nasıl geçiyor bunu gösterdim. Şu an çıkan kartlardan bu videoyu izlemeyi ihmal etme. Ayrıca bu kanal iki yüz bin abone olursa sizlere harika sürprizlerim olacak. Videoya devam edelim. Yanımda şu anda Biyor hayvanı var. Bu Biyor hayvanı dostlarım Brianna kılığına girdi ve Yüce Usta'nın aklına girdi. Roxanne arkadan geldi, şöyle ekranda görüyorsunuz. Yüce Usta'yı dostlarım böyle bir top gibi bir şey attı. Yüce Usta'nın elini kolunu bağladı ve ondan sonra dostlarım direktman Yüce Usta'yı bakın buradaki boşluktan aşağıya attı boy. Ve ondan sonra Roxanne'ın dostlarım Void'lar olduğunu öğrendik. Bakın Roxanne gerçekten de Void'lardı. Ben bunun teorisini iki üç bölüm önce size yapmıştım. Bundan şüpheleniyordum ve dostlarım şüphelerimde doğruymuşum. Roxanne aslında Void'larmış. Yani aslında biz Yüce Usta'ya boşuna düşman olduk. Belki de ben Brianna'yı boşuna öldürdüm. Belki her şey bir kurmacaydı. Belki o izlediğimiz videoda bize ihanet eden kişi Brianna değildi dostlarım. Belki de bu bir kurmaca gibi bir şeydi. Yani o yüzden dostlarım şu an ben Biyor'a birkaç soru sormak istiyorum. Bakın Yüce Usta'yı bu boşluktan aşağı atladılar. Bu arada Yüce Usta'nın left mesajı çıkmadı. Yani oyundan ayrılma, banlanma mesajı çıkmadı. O yüzden öldü mü ölmedi mi tam olarak bilmiyorum. Yorumlara teorilerinizi yazın. Yüce Usta bakın bu ekranda şu anda görüyorsunuz dostlarım, bu boşluktan aşağı düştü. Void'lar da dostlarım direktman Roxanne, Roxanne halinden direktman çıkıp Void'lar haline gelip direktman bu boşluktan aşağı atladı. Videoyu iki dakikacık bölüyorum dostum, bak videoyu izliyorsun, lütfen like bırakıp kanalıma abone ol, bak beni çok mutlu edersin ve dünyanın en büyük desteğini yapmış olursun. Bir unutma bak, eğer abone olursan videomda ismini bu şekilde ekrana çıkartıyorum. Bunları yaparsan tüm hayallerin gerçek olsun. Ve dostlarım Yüce Usta'nın şöyle çok ünlü bir sözü var bakın. Beni sadece karanlık öldürebilir diyordu ve gerçekten de dostlarım öyle oldu. Void'lar karanlığın içinden gelen bir efsane. Ve Void'lar Yüce Usta'yı öldürdü dostlarım. Yüce Usta aslında haklıydı. Yüce Usta'yı sadece karanlık öldürebilirdi ve bu, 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 bu dostlarım böyle oldu. Ben şimdi sadece bu lanet olası bu Twilight Forester'a bir soru sormak istiyorum. Why did you trick us? Bizi neden kandırdınız? We trusted you. Biz size güvenmiştik dostlarım. Biz bunlara güvenmiştik. Yani e, tamam bize gerçeği söylemiş söyle, söyle, söyleyebilirlerdi. Yani biz Void, Void'lar bizi niye kandırmak istedi ki? Bizim niye yanımıza Roxanne kılığında geldi? Bizi niye Roxanne gibi kandırdı dostlarım? Yani bir şekilde bizi kandırdılar. Ve biz bu yüzden konseye düşman olduk ve şu anda konseyin liderini, on altı on yedi evrenin liderini dostlarım Yüce Usta'yı öldürdük. Bakın Yüce Usta'yı öldürdük. Yüce Usta'yı etkisiz hale getirdik. Kızını öldürdük. Konseyi şu an dağıttık dostlarım ve neler olacak inanın bilmiyorum şu an. Ben bir de şey diyeceğim. Are you going, bir dakika. Are you, are you going to kill us? Kill him. Dostlarım şöyle yazdım bakın. Bizleri öldürecek misiniz? Öldürün lan yazdım dostlarım. Çünkü bakın hiçbir şekilde şu an bana cevap da vermiyor. Konuşmuyor da bak. Bizi öldürecek misin? Öldür yazdım. Kafasını hayır gibi yaptı. Aha dostlarım bir şey yapıyor, bir dakika. Aha boşluğu işaret ediyor. Beni de mi boşluğa atacaklar acaba? Dostlarım ben artık güven, bunlar beni öldürür, ben size söyleyeyim bakın yani. Bu Biyor ve Void'lar bana acımaz diye düşünüyorum. Ya ben, ben böyle düşünüyorum. Umarım bana acırlar ama Yüce Usta'yı öldürdük ve dostlarım yani bence Bobby ile beni de hayatta bırakmayacaklar. Bobby en son şu platformdaydı dostlarım. Uyuyor da hala uyanmadı mı bilmiyorum. Niye bu bana aşağı gösteriyor?
Dostlarım, Void'lar geliyor, bir dakika, Void'lar geliyor. Yüce Usta'yı taşıyor dostlarım, bakın Yüce Usta. Taşıdığı şey Yüce Usta dostlarım. Yüce Usta'yı boşluktan çıkardı. Bakın orada dostlarım, Void'lar orada. Dostlarım burada bakın, burada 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 burada. Burada bakın, elinde Yüce Usta var. Dostlarım geçen bölüm Yüce Usta'yı boşluğa atmıştı. Ve arkasından o da atlamıştı. Gidin geçen bölümü izleyin. Dostlarım demek ki bakın Yüce Usta'yı almak için aşağıya inmiş. Yüce Usta'yı getirdi lan. Dostlarım bu Void'lar gerçekten galiba şu ana kadar karşımıza çıkan en güçlü efsane olabilir. Adam boşlukta yaşıyor dostlarım. Void'da yaşıyor yani, bu mümkün değil. Bunu hiçbir efsane yapamaz dostlarım. Aa, yazı yazdı. Bu insan yıllar boyunca tüm evrenlerin üzerine çöken kişi. Yüce Usta'yı söylüyor galiba dostlarım. E, elindeki insandan bahsediyor yani Yüce Usta'dan bahsediyor. Bu insan yıllar boyunca evrenlerin hepsine çöken kişi diyor. Aa bir dakika, Yüce Usta'yı dostlarım havaya kaldırdı, bir şey yapıyor bir dakika. Yüce Usta'yı havaya kaldırdı, ne yapacak lan? Dostlarım Yüce Usta'yı şu an etkisiz hale getirmeyi başardılar bu arada. Bakın Yüce Usta şu an hareketsiz bir şekilde Void'ların elinde duruyor. Yani ben böyle bir şey hayatımda görmedim. Bildiğiniz hareketsiz bir şekilde Yüce Usta Void'ların elinde duruyor dostlarım. Abi bir şey daha yazdı. Yüce Usta. Onu kendi evrenimize yakaladık. Bunu başardık. Dostlarım Yüce Usta'yı herhalde e, öldürdükleri için ve yakaladıkları için şu an bir kutlama konuşması yapıyor Void'lar. Yüce Usta'yı yakaladık. Kendi evrenimizde yaptık bunu. Başardık falan filan diyor dostlarım. İyi yaptın, güzel yaptın da bizi niye kandırdın be Void'lar şerefsizi. Senin ben Allah belan, Allah senin belanı versin. Dostlarım ben bu Void'lar şu an bize ne yapacağını kestiremiyorum yani bakın. Abi bir şey daha yazdı. Artık konsey olmayacak bu arada. Konseyin olmayacağını biliyorum zaten. Gerizekalı Void'lar. Konsey mi kaldı? Biz konsey dedik, atıldık. Kodman nerede bilmiyorum. Ko- konseyde adam kalmadı. Zaten Yüce Usta da öldü yani. Konseyde adam mı kaldı dostlarım? Konsey artık olmayacakmış. Vay anasını. Hiç bunu düşünememiştim dostlarım gerçekten konseyin olmayacağını yani. Harbiden Void'lar teşekkür ediyorum bu mesajın için. Bir dakika dostlarım, ben şunu soracağım. Bizi niye kandırdın ya? Ben bana dostlarım bunun cevabını verecekler ya. Soruyorum soruyorum cevaplamıyorlar. Deceive us. Bizi neden kandırdın? We done so much for you. Dostlarım şöyle yazdım. Bizi neden kandırdın? Senin için çok şey yaptık yazdım dostlarım. Yanlış mıyım? Biz Bobby ile sırf bu Void'lar bizi kandırdı. Roxanne kılığına girip bizi kandırdı dostlarım. İçimize girdi. Biz gittik dostlarım, her şeyi yaptık bakın. Bobby ile her şeyi yaptık. Ne dediyse yaptık dostlarım. Ve bizim de büyük bir payımız var bu Yüce Usta'nın ölmesinde. Ne yaptı lan bu? Aa dostlarım Yüce Usta yanıma fırlattı. Şu adamcağızın haline bakın dostlarım. Vallahi pişman oldum ya. Adamı kızın kızıyla kandırdılar dostlarım. Ben bak, benim adım Borolo'ysa şunu söylüyorum. Bak size şu, şu anda şunu söylüyorum. Ben dostlarım bir gün bu Twilight Forest Trio'nun hepsini öldüreceğim bakın. Şu zamana kadar bunun için, bunu kimin için söylediysem bunu yaptım dostlarım. Bir gün hepinizin başına gelecek oğlum. Şu Yüce Usta'nın başına gelen var ya bak, ikinizin de Divior'un da başına gelecek. Aa Void'lar şey yazdı, seni kandırmak mı? Aynen böyle yazdı dostlarım. Ben dedim ya beni neden kandırdınız yazdım. Bize niye yalan söylediniz yazdım. O, o, o da seni kandırmak mı yazdı? Evet, beni kandırmak. Bir de kandırmadığını falan mı düşünüyor dostlarım acaba? Bana kaç bölümdür Roxanne taklidi yapıyordu bu. Yok işte ben konseyi sevmiyorum. Konsey artık çok kötü. Yani dostlarım çünkü biliyordu Void'lar olarak bunları bize söyleseydi bu herif hiçbir şey olmayacaktı. Biz buraya inanmazdık ama Roxanne'a inandık. Roxanne'ı seviyorduk çünkü siz de inandınız. You introduce yourself to us Roxanne. Dostlarım şöyle yazdım. Sen bize kendini Roxanne olarak tanıttın. You told Bobby that you would Save his family. Dostlarım şöyle yazdım. Sen bize kendini Roxanne olarak tanıttın. Bobby'ye ailesini kurtaracağını söyledin. Dostlarım Bobby bu yüzden teklif kabul etti. Roxanne dedi ki Bobby'ye, eğer bize yardım edersen aileni kurtarırım dedi Roxanne. Dostlarım Bobby de bu yüzden kabul etti. E ben de aynı şekilde Bobby için kabul ettim. Yani biz dostlarım belli, belli anlaşmalarımız falan filan vardı. Ve sen bize yalan söyledin oğlum. Sen Roxanne... Ne yapıyor lan bunlar? Dostlarım! Lan Void'lar Divior'a dönüştü. Biyor'da Void'lara dönüştü. Ne oluyor oğlum? Dostlarım bunları vallahi kim oldu? Allah belanı versin belli değil bak. Bak şimdi Void'lar Biyor oldu. Pardon Divior. Lan bu da Roxanne oldu dostlarım, beynim yandı şu an, bir dakika. Allah belanı versin, beynim yandı. Dostlarım bunlar yemin ediyorum beyin yakan kardeşler bak. Hangisi Void'lardı oğlum? Biyor Void'lar oldu. Aa tamam, eskiye döndüler galiba. Dostlarım bunlar felaket kılık değiştirebiliyor. Bakın hem de üç kardeş yani hepsi bunu yapabiliyor dostlarım. Hepsi kılık değiştirebiliyor. Hepsi bakın hepsi teker teker kılık değiştirebiliyor dostlarım. Ve bu aşırı tehlikeli bir şey. Yani herhangi birisi karşımıza çıkarsa biz biz herkesiz. Biz seni kandırmadık mı? Aa dostlarım lan bana dönüştü. Dostlarım bana dönüştü. Yazdığı şeye bakın. Biz herkesiz, biz seni kandırmadık. Yani ne demek oğlum bu dostlarım bir de bana dönüştü bakın lan benim ismim ne yazıyor? Bizim herkes olduğumu anladı. Bizim herkes olduğumuzu anladın mı yazdı. Dostlarım. Oğlum bana bile dönüşebiliyor, çıldıracağım. Resmen benim dostlarım bombalı halime bak. Şu anki tipime dönüştü direktman. Anladım tamam anladım. Anladım siz herkessiniz. Yemin ediyorum siz herkessiniz. Siz herkessiniz de şöyle bir şey var. E, Bobby'ye Bobby'ye ne olacak dostlarım? Bobby nerede? Bir dakika Bobby nerede? Bobby, Bobby on dakika falan bayağı oldu dostlarım. Bobby en son bayılmıştı geçen bölümün sonunda ve hala ayaklanmadı yani. on dakika on dakika sonra ayaklanması gerekiyordu. Onu soracağım. Bir dakika şöyle sorayım dostlarım. Öyle sormayayım da bak. What's your plan? Planınız nedir diye soracağım. Planınız nedir? What are you going to do us? Planınız nedir? Bize ne yapacaksınız diye sordum dostlarım. Bakın çünkü bizim şu anda en merak ettiğimiz konu ne? Bu Twilight Forest Trio'nun Bobby ve bana ne yapacağı? Yani bunları merak ediyoruz şu anda. Ben de bunu soracağım. Planınız nedir? Bize ne yapacaksınız diye sordum şu anda ve cevap bekliyorum dostlarım. Yani bize ne yapacakları önemli şu an. Oğlum öyle mal mal kafa sallıyorlar dostlarım. Allah belanı versin. Gravity Gun'da şimdi alacağım bunları tepeye de fırlatıp kaçacağım ya. Zor tutuyorum dostlarım kendimi. Abi bir dakika Biyor bir şey yapacak. Dostlarım Biyor bir şey yapacak. Eline asasını aldı. Bir de bunların hepsi aynı asayı kullanıyor dostlarım. Divior da bu asayı kullanıyor. Bir dakika. Oraya niye asasını tutuyor? Aa dostlarım. Bobby'yi getiriyor bir dakika. Dostlarım Bobby'yi getiriyor. Bobby'yi getiriyor. Allah belanı versin Bobby'yi getiriyor. Dostlarım Bobby'yi getiriyor. Bobby'yi getiriyor. Bir dakika Bobby'yi getiriyor. Dostlarım Bobby'yi getiriyor. Bobby'yi yanımıza getiriyor. Bir dakika Bobby'yi yanımıza getiriyor. Dostlarım Bobby demek ki canlanmış. Aa geldi. Can dostum geldin. Bobby bak Yüce Usta'nın haline bak Bobby. Bobby Yüce Usta'nın haline bak. Bak bak Yüce Usta'nın haline bak ne hale geldi. Sen uyuyordun. Sen uyurken Herobrine'leri öldüreceğim ayağını uyudun. Dostlarım Bobby uyurken Yüce Usta öldü. Şu an Bobby'nin nasıl bir şok geçirdiğini düşünüyorum bakın. Yani harbiden şok geçiriyor olabilir. Aa dostlarım bak Yüce Usta, Yüce Usta'ya bakıyor. Ulan Bobby uyuyorum var ya uyuyorum ayağına bütün şovu kaçırdın. Yüce Usta'yı öldürdüler oğlum. Yüce Usta'yı öldürdüler bak. Aa dostlarım Bobby'nin sorduğu soruya bakın. Where is Roxanne diyor. Roxanne nerede diye soruyor. Oğlum Roxanne Void'lar. Aa dostlarım Void'lara bakın el sallıyor. Vallahi komik. Hani üzücü bir durum ama komik yani bak. Al bak sana Roxanne Bobby. Gördün mü Roxanne'ı? Dostlarım Bobby hiçbir şeyden haberi yok bak. O da dostlarım bunlardan haberi yoktu yani. O da Roxanne'ı gerçek sanıyordu ve şu an gördü.
Ne oluyor lan? Bobby dur, adama saldırma oğlum. Dostlarım Roxan'ın yazdığı şeye bakın. Lan adama saldırma gerizekalı, adama niye saldırıyorsun oğlum? Saldırma saldırma dur, saldırma saldırma. Dostlarım Roxanne direktman şey yazdı buraya Void'lar. Aileni kurtarmak ister misin yazdı. Bobby sakin olur musun? Dur. Tamam anlıyorum, şok geçirdin. Yüce Usta öldü, Roxanne gerçek değil. Bunları öğrendim biliyorum ama dur. Allah için sakin ol. Lan bir sakin ol. Earl burada mı? Dostlarım Void'ların yazdığına bakın. Earl burada yazdı. Earl mü burada? O ne demek lan? Dostlarım babayı tam can, tam, tam, tam damarından vurdu şu an, bir dakika Void'lar. Şu an dostlarım babayı tam damarından vurdu. Bir dakika, Earl burada yazdı lan. Nasıl Earl burada olabilir? Earl mü burada? Bir dakika, bir bir şey yapıyor. Dostlarım Roxanne burada ne demek? Bir dakika. Yani Roxanne, Roxanne, Roxanne diyorum Earl. Dostlarım Earl burada falan dedi. Bir şeyler dedi lan, ne oluyor? Aa dostlarım galiba bir yor. Bir dakika, Earl gerçeği evet dostlarım. En son Earl oyuna geri döndürülmüştü. Biz Earl'ü zehirlenmişken öldürmüştük ve normal bir şekilde lan! Bu ne? Bu ne lan? Dostlarım bir dakika. Void'lar Earl burada yazdı ve direktman Dostlarım Earl gerçekten burada. Bir dakika, Earl gerçekten burada. Bir dakika dostlarım, Earl gerçekten burada. Dostlarım Earl gerçekten burada. Earl gerçekten burada. Hatırlayın dostlarım, Earl zehirlenmişken ondan sonra direktman hayata geri döndürmüştü Void'lar onu. Ve şu an dostlarım Earl aslında Void'lar, Void'lar ve Biyor'un elindeymiş. Ve dostlarım Bobby'yi sırf yine bu yüzden istediklerini yaptıracaklar. Earl'ün yazdığına bakın. Bir dakika, öyle bir şey yazdı. Oğlum uzun süre ayrı kaldık. Ya oğluna sokayım dostlarım, ben öyle hiç sevmiyorum ya. Bak Bobby'den yine aklını çelecek dostlarım. Bu Earl'ü kaçırmış bu Twilight Trio Forest. Kaçırmışlar Earl'ü. Dostlarım yine Bobby'nin aklını çelecek ve Void'lar Bobby'ye ne isterse yaptıracak sırf Earl'ü kurtarabilmek için. Bobby bunu yapar bakın, ben Bobby'yi tanıyorum. Dostlarım ne ölmüş gerçekten. Bu Earl'den nefret ediyorum. Bıktım bu Earl'den artık ben ya. Demek ki dostlarım Void'ların elinde Earl varmış. Dave ve Kevin'i öldürmüştük biz. I'll save you mentor. Seni kurtaracağım mentor yazdı. Dostlarım seni kurtaracağım mentor yazdı. Kurtar kurtarırız Bobby de şimdi boş ver bak. Öyle boş ver Bobby, bir şey yapamazsın. Açamazsın burayı Bobby, bak yapmayalım bak. Hiç gerginliğe gerek yok. Void'lara şu an gerginlik yapmayalım. Bir dinleyelim bakalım bize ne diyecekler bize. Boş ver gel gel boş ver. Vallahi boş ver gel bak gel. Bobby gel Bobby gel. Bobby bırak, el hareketi yapma, bir işe yaramayacak bırak. Lan bırak Bobby'yi bırak lan, Bobby'ye ne yapıyorsun dostlarım? Bırak Bobby'yi bırak, tamam bırak bırak, bir şey yapmayacak. Bırak tamam Bobby'yi bırak, al ben kapattım al. Al kapattım al, kapıları kapattım, bırak Bobby'yi bırak oğlum bırak. Dostlarım Bobby'yi havada bıraktı bu. Lan Bobby'yi bıraksana. Dostlarım bu hiç iyi olmadı bakın, bir de şöyle de bir şey var. Şimdi bak yine Bobby'ye hep istediklerini yaptırabilecekler. Her ne istiyorlarsa yaptıracaklar dostlarım. Çünkü ellerinde Earl var bak. Earl'ü gönderdi dostlarım. Bobby var ya şimdi delirecek işte dostlarım bak. Ben Bobby'yi tanıyorsam Bobby şimdi delirecek. Bak Bobby'ye bak nasıl üzülüyor dostlarım bak gidiyor diye. Dostlarım ya bu Earl'le de bu Bobby'nin bu iletişimini ben anlayamıyorum yani. Ne kadar da oğul baba oğul ilişkisi varmış bunların. Ben öyle hiç tanım sevmem yani. Aha Bobby'yi de saldı. Dostlarım yani sadece şeyi sordum. Şimdi ne olacak bize, ne yapacaksınız diye sordum. Bobby'nin ailesini kurtaracak mısınız diye sordum ve öyle elimizde yazdı. Ve büyük ihtimalle bizden bir şey isteyecekler. Bakın demek ki bizi öldürmeyecekler. Öldürseler de böyle bir bize şov yapmazlar dostlarım. Demek ki bizi öldürmeyecekler. Demek ki bizden bir şey isteyecekler ve karşılığında Bobby'nin ailesini kurtaracağız. Olay bu dostlarım. Aa Void'lar yazdı. No I'll tell... Şimdi sana ne olacağını söyleyeyim. Ne olacak? Dostlarım bana şimdi ne olacağını söyleyeyim yazdı, bir dakika. Dostlarım ona ne olacağını sormuştum ya, şimdi sana ne olacağını söyleyeyim diyor.
Anlatsın bakalım. Aha yaz dostlarım. Eğer eğer aileni kurtarmak istiyorsan, birincisi benim ailem değil, o Bobby'nin ailesi. Aileni kurtarmak istiyorsan ve buradan gitmek istiyorsan benim evrenime girmiş herkesi öldüreceksiniz. Dostlarım ben ne dedim size? Bak ne dedim? Buradan çıkmak istiyorsanız, ailenizi kurtarmak istiyorsanız diyor ki bu evrene giren herkesi öldüreceksiniz diyor. Bu evrene giren herkesi öldürecek miyiz? Bir dakika, bu evrene kim girdi ki? Dostlarım bizden yine bir şey istiyorlar. Bu evrene giren herkesi öldürmemiz gerekiyormuş. Aha büyüyor yazdı. Codeman ve Marcus. Onları bulup öldüreceksiniz. E bir dakika, bu evrene en son Chris de girmiş dostlarım. Ekranda şu anda görüyorsunuz. En son Kas Adam'la savaşırken Chris de bu evrene girmişti. Demek ki Chris'in bu evrende olduğunu bilmiyorlar. Dostlarım diyorlar ki şu an bize, eğer ailenizi kurtarmak istiyorsanız ve buradan çıkmak istiyorsanız, yani Earl'leri de falan, devleri, Kevin'ları kurtarmak istiyorsanız ve buradan gitmek istiyorsanız bu evrene girmiş herkesi öldüreceksiniz diyor. Ve dostlarım sohbette de şey yazdı bu arada. Codeman ve Marcus. Yani Codeman ve Marcus'un sadece bu evrende olduğunu biliyorlar. Ama bu evrene Chris on beş kırk beş de girmişti. Yani en son bu evrene girmişti ve ondan sonra ne oldu bilmiyorum dostlarım. Belki Bobby'ye sormak lazım, bilir. Onları öldürme, öldürmemizi istiyorlar. Peki şey mesela niye bizim yapmamızı istiyorlar ki? Sonuç olarak dostlarım bunlar bizden çok daha güçlü efsaneler. Bunlar bunlar için çocuk oyuncağı. Niye bunlar yapmıyor? Onu soracağım. Why don't you do this? Bunu neden siz yapmıyorsunuz? It's very easy for you. Dostlarım şöyle yazdım. Bunu niye siz yapmıyorsunuz? Bu sizin için çok kolay yazdım. Yani Codeman ve Marcus'u öldürmek bence Void'lar ve Biyor için pek de zor bir şey olduğunu düşünmüyorum. Zaten kendi evrenlerinde dostlarım kendilerini oyunlar, oyuna geri döndürebiliyorlar. Ölümsüzlük gibi bir şeyleri var bu evrende ve o yüzden yani bize ne yaptırdıklarını şu an anlayamadım bunu. Biz ne yapıyoruz yani? Bırakın bize gidelim kardeşim. Size yardım ettik işte, al Yüce Usta öldü mü öldü. Tamam ne istiyorsanız oldu işte, daha ne istiyorsunuz yani? Ben dostlarım bu soruyu sordum. Niye bizi yaptırıyorsunuz? Yani neden biz öldürüyoruz Codeman ve Marcus'u? Öldür, öldürmesini öldürürüz. Ben çok da isterim bu arada. Marcus'u seviyorum ama Codeman'ı öldürmek canlı gönülden isterim. Okey. Ama bir dakika, Void'lar yazdı. Because now he, we have dozens of universes to control. Çünkü artık kontrol ettiğimiz onlarca yüzlerce evren mi var? Aa dostlarım, Void'ların yazdığı şey şu anlama geliyor. Diyor ki biz artık çok meşgulüz. Kontrol etmemiz gereken yüzlerce evren var. Çünkü artık Yüce Usta yok. Konsey biziz. Yani evrenleri kontrol edecek kişiler biziz diyor dostlarım. Yani Void'lar burada meşgul olduğunu söylemeye çalışıyor. Aa dostlarım bir şey daha yazdı. İlk olarak bir dakika. İlk olarak Divior'un vücut parçalarını ölüm ölüm çukurundan alıp size söyleyeceğimiz yere götüreceksiniz mi? Aa dostlarım bir tane bir dakika bir tane kağıt attı, kağıtta koordinat var. Anlamaya çalışıyorum. Diyor ki ilk olarak Divior'un vücut parçalarını ölüm çukurundan alacak, alacaksınız ve söylediğimiz yere götüreceksiniz diyor. Galiba söyledikleri yerde bu koordinat. Dostlarım Divior en son Yüce, Yüce Usta tarafından öldürdüğü ve ölüm çukuru dedikleri yer şu an ekranda gördüğünüz yer büyük ihtimalle. Necromancer'ın, Brianna'nın, e, ölen bu evrende ölen kişilerin vücut parçaları oraya gidiyor dostlarım. Ve galiba Divior da öldüğü için bizim oradan gidip Divior'un vücut parçalarını alıp bu koordinata mı götürmemiz lazım? Bizden galiba ilk olarak bunu istiyorlar dostlarım. Yani anlayacağınız bizi köle gibi çalıştıracaklar. Yani buradan bunu anlayabilirsiniz. Köle gibi çalışacağız. Gittiğiniz yerde işinize yarayacak eşyalar var. Oraya gittikten sonra o eşyaları alın ve hepsini temizleyin. Yani Marcus ve Codeman'i söylüyor. Bir dakika. Gittiğimiz yerde, yani Divior'un vücut parçalarını götürdüğümüz yerde işimize yarayacak eşyalar varmış dostlarım. Onları alacakmışız. Onlar işimize yarayabilirmiş ve ondan sonra Codeman ve Marcus'u öldürmemizi istiyorlar. Anladığım bu. Yani yapılır yapılmaz değil ama en son dostlarım Marcus neredeydi? En son Marcus... Aa dostlarım Yüce Usta'yı aldı. Bir dakika, Yüce Usta'yı aldı. Yüce Usta'yı kucağına aldı.
Aa, Yüce Usta'yı boşluktan aşağı fırlattı. Tamam dostlarım, bir dakika, bir yapmamız gerekenlere odaklanalım. Marcus ve Codman'ı öldüreceğiz. Marcus en son kendi virüs küpünü arıyordu. Virüs küpü içinden çıkmıştı Marcus'un ve onu arıyordu dostlarım. Marcus nerede bilmiyorum ama Codman buralardaydı. Geçen bölüm bizim peşimizden koşuyordu yani. Dostlarım buralardaydı. Onu bulacağız ama önce Divior'un vücut parçalarını almamız lazım. Galiba o yüzden ilk ölüm çukuruna gideceğiz. Ölüm çukuruna gidip vücut parçalarını toplayacağız. Öyle. Ha yazdı. Void'lar yazdı. Eğer dediğim de, dediğim şeyleri yaparsanız biz de sizin dediğiniz şeyleri yaparız. Nereye gidiyor lan bunlar? Aa dostlarım portal var. Lan biz de gidelim. Dostlarım biz de gidelim. Portala girecekler. Ama gidersek Bobby'nin ailesini kurtaramayız. Bobby ailesi kurtulmazsa da hayatta dostlarım şey yapmaz yani. Gittiler. Kaldık yine baş başa Bobby. Kaldık yine baş başa oğlum. Vallahi kaldık yine baş başa. Dostlarım şu anda kafamı toparlamaya çalışıyorum. Bize görevler verdiler. Yani Codman ve Marcus'u öldürmek. Bunlar kolay şeyler değil bu arada. Zor şeyler ama Codman ve Marcus'u öldüreceğiz. Ee, ama öncesinde dostlarım Divior'un vücut parçaları bakın. Divior, dostlarım Divior'un vücut parçaları bakın. Divior'un vücut parçalarını ölüm kuyusundan alacakmışız ve bu koordinata götürecekmişiz. Ah babim ah ah babim ah, yine kaldık baş başa. Can dostum yine dostlarım, can dostumla yine baş başa kaldık. Yüce Usta'yı da buradan aşağı fırlattılar. İşimiz bayağı uzun dostlarım. Bobby gel gidelim oğlum, nereye bakıyorsun? Gidelim hadi gel. Ölüm kuyusuna gideceğiz. We were deceived, kandırıldık yazdı. Yeni mi fark ediyorsun Bobby kandırıldığımızı? Biz bayağıdır kandırılıyoruz yani. Ben iki bölümdür falan bunun farkındayım da senin herhalde yeni haberin oldu. Dostlarım kandırıldık yazdı ama Bobby'ye de üzülüyorum. Bobby'nin üzülmemesini sağlayacağım. Don't worry Bobby, endişelenme babacığım. Endişelenmene, endişelenmene gerek yok. We'll save your family. E, aileni kurtaracağız. And get out of here. Buradan da gideceğiz Bobby, tamam mı bak? Hiç, hiç canını sıkma. Öyle de kurtaracağız, tamam mı bak? Ama önce şu heriflerin bir dediklerini bir yapalım bakalım. Bir güvenlerini kazanalım dostlarım. Bakın bir Borolo her zaman avını pusuda bekler, tamam mı bak? Beklerim. Dostlarım çaktırmam. Biz şu anda Void'lar ve Biyor'un istediklerini yapacağız. Ve bu böyle devam edecek. Onların güvenini kazanacağız. Bize güvenecekler. Ve en savunmasız hallerinde intikamımızı alacağız. Bu iş böyle yapılır. Bu kadar basit. Tamam mı babacığım? Sen de bunu anla. Gel şimdi ölüm kuyusuna gidiyoruz bak. Ölüm kuyusundan dostlarım Divior'un vücut parçalarını alacağız. Gel benden de gidiyoruz. Bobby gel. Hadi oğlum yürü gel gel bu tarafta dostlarım. Ölüm kuyusunun koordinatını ben biliyorum. Hadi gel gidiyoruz gel. Dostlarım yanılmıyorsam, aha baba yazdı bir dakika. I'll kill them all. Onların hepsini öldüreceğim. Tamam öldüreceğiz Bobby zaten. Öldüreceğimizi ben de biliyorum da. Önce birazcık güvenlerini kazanmamız gerekiyor dostlarım. Yani şu an işin artı tarafından bakalım. Bizi öldürebilirlerdi. Çok rahat bir şekilde öldürebilirlerdi. Çünkü dostlarım Yüce Usta'yı öldürdüler. Yani bizi mi öldüremeyeceklerdi? O yüzden biz ölmedik. Bunun sevinciyle onların ne isterse yapalım dostlarım bakın. Onların dediklerini yapacağız. Ve ondan sonra onların güvenini kazandıktan sonra da onları öldüreceğiz dostlarım. Şimdi ölüm kuyusuna gidiyoruz. Dostlarım geldim. Vallahi dostlarım geldim, yemin ederim geldim. Tamam bakın şu o çukur vardı ya dostlarım, hani benim Briana'yı öldürdüğüm çukur. Şu anda oraya geldim. Bence Void'lar ölüm çukurdayken orayı kastediyor. Bizim şu anda yapmamız gereken şey direktman Divior'un vücut parçalarını Bir dakika, bu, bu, bu virüs blokları ne alaka? Dostlarım burada virüs blokları var. Markus. Dostlarım Markus buradan. Markus burada verdi. Bir dakika, Markus buradan. Dostlarım Markus buradan geçmiş. Dostlarım Markus buradan geçmiş. Bir dakika, babaya bunu yazmam lazım. Markus. He must have taken virüs küp. Dostlarım bir de bakın buradan geçmekte kalmamış. Virüs küpünü de galiba bulmuş dostlarım. Ya da artık virüs küpü başka birisinde mi? Çünkü en son Markus virüs küpünü kaybetmişti ve onu aramak için bir yerlere gitmişti. Ve şu anda burada virüs blokları var dostlarım. Ben de böyle bir şey yazdım. Markus galiba virüs küpünü buldu yazdım. Baba dikkat et yazdı. Dostlarım bu bana hiç hayra alamet gelmiyor. Bir dakika, burada virüs bloklarının olması enteresan. Şunları bir kıracağım. Acil kırmam lazım. Dostlarım Devior'un cesedi de burada. Bir dakika tamam. Devior'un cesedi, cesedi de burada dostlarım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Farkındaysanız Brianna'nın ve Necromancer'ın vücut parçaları da glitchlenmiş dostlarım. Burada da glitch blokları var. Demek ki Markus, yani eğer bu, bu glitch bloklarını yapan kişi Markus'la Markus virüs gibi bulduysa ve onu tekrardan kendine monte ettiyse ve buradan geçtiyse dostlarım bunları Markus yapmıştır. Dostlarım yemin ediyorum aşağı inmeye korkuyorum şu an. Etrafa bakacağım, bir etrafta birisi var mı? Yok. Dostlarım benim buradan Devior'un vücut parçalarını toplamam lazım. Envanterimde boş yer açacağım bir dakika. Şunları attım. Dostlarım bismillahirrahmanirrahim aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum. İndim. Sakince şu kolunu aldım. Burada bir tane kol var galiba. Bunu da aldım. Dostlarım Brianna ve Necromancer'ın vücut parçalarına bakın. Aa! Dostlarım oyun donuyor. Aa dostlarım. Lan glitch bloğu oluşuyor. Bir dakika hayır. Dostlarım oyun donuyor. Bir dakika oyun donuyor. Gitmem lazım. Dostlarım oyun donuyor. Oyun donuyor. Oyun donuyor. Oyun donuyor. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bunu nasıl yapabiliyor lan Markus buradan? Dostlarım Markus yemin ediyorum şu anda burada bir yerde bakın glitch blokları oluşuyor. Dostlarım oyun, oyunum dondu. Oyunum dondu. Lan ne oluyor? Dostlarım. Bir dakika, her yerde glitch blokları oluşuyor. Bir dakika dostlarım, baba bir şey gösteriyor. Baba bir şey gösteriyor. Bir dakika Markus burada. Eminim dostlarım yüzde yüz Markus burada. Baba bana bir şey gösteriyor. What did you see? Ne gördün Bobby, ne gördün? Söyle çabuk söyle. Ne gördün Bobby? Dostlarım Bobby şurayı gösteriyor bana eliyle. Bakın farkındaysanız burada bir sürü virüs blokları oluşuyor. Yani demek ki dostlarım virüs ya virüs küpü burada ya da Markus burada. Follow me mi? Dur geliyorum. Dostlarım Bobby bir şey gördü büyük ihtimalle. Çünkü bakın buraya yumruk falan attı. Gel Bobby gel. Ne gördün Bobby, ne gördün söyle. Dostlarım Bobby niye eliyle bana burayı gösterdi bilmiyorum. Yani bir şey görmüş olabilir. Bizim oradan vücut parçalarını dostlarım hızlı bir şekilde almamız lazım. Yani oyunun birkaç kez dondu. Şu anda galiba Devior'un bir bacağını bir de kolunu, ikisinden bir tanesini aldım yani. İki tane vücut parçasını alabildim. Kafası var, bedeni var, onları almam lazım. Markus was here. Bir dakika Markus, dostlarım Bobby Markus burada yazdı. Nasıl burada oğlum? Where did he go? Nereye gitti Bobby? Nereye gittiğini görmedin mi dostlarım? Galiba ben o vücut parçalarını kırarken Bobby Markus'u görmüş. Galiba Markus'u gördü dostlarım. Oyuna donuyor, oyuna bir şeyler oluyor. Oyun donuyor dostlarım. Markus!
Dostlarım orada. Orada bir dakika, Marcus orada. Dostlarım Marcus'u Yüce Usta'yı öldürdüğümüzü söyleyemeyiz. Bir dakika dostlarım, Marcus orada. Marcus'u gördüm. Marcus! Tamam, Marcus'u çaktırmayacağız dostlarım. Marcus'a Yüce Usta'nın öldüğünü falan söyleyemeyiz. Where have you been? Dostlarım şey yazdım. Marcus nerelerdeydin yazdım dostlarım. Yani şu anda Marcus etrafa virüs blokları koyuyor ve büyük ihtimalle bunu bize kızgın olduğu için yapıyor. Yani ya bir şeyleri öğrendi dostlarım ama bir, bir şeylerden haberi var. Ya da dostlarım bir şey bilmiyor, öylesine yapıyor. Ben de Marcus şu an nerelerdeydin diyeceğim dostlarım. Salağa yatacağız şu anda bakın. Şu an numara yapacağız. Sen nerelerdeydin diye sordu. Soruya soru da cevap verdi dostlarım. Marcus nerelerdeydin dedim, o da bana sen nerelerdeydin yazdı. Aa, Bobby yazdı. We looking for you. Seni arıyorduk. Çok mantıklı, evet. Marcus biz seni arıyorduk. Vallahi bak Marcus seni arıyorduk biliyor musun? Harbi seni... Dostlarım bakın virüsü gibi bulmuş. Virüsü gibi en son dostlarım Marcus'un içinden çıkmıştı. Bakın Marcus virüsü gibi bulmuş göğsünde. Dostlarım göğsünde. Yani şu anda Marcus eski gücüne kavuşmuş durumda dostlarım. Ve bizim Marcus'u öldürmemiz lazım. Void'ler bizden bunu istedi. I found my cube. Küpümü buldum yazdı. Dostlarım bizim Marcus'u bir şekilde öldürmemiz lazım ama bu, bu çok zor yani. Virüs, virüs küpüne geri kavuşmuş. Hay şansımıza tüküreyim ya. Marcus da var ya, tam onu öldüreceğimiz zaman dostlarım gitti virüs küpünü buldu. Ne yazsam? Bu çok iyi bir şey yazdım dostlarım. Bu harika falan dedim. This is great. Hani sanki seviniyor gibi yapayım dostlarım. Sevindim sevindim Marcus. Virüsü küpünü bulmana sevindim dostum benim. İyi ki bulmuşsun. Çok çok sevindik. Yaşasın Marcus. Woo! Ama dostlarım bu kötü olacak. Yani benim Marcus ve Codman'i öldürmemiz gerekiyor. Eğer Bobby'nin ailesini kurtarmak istiyorsak. Ve buradan gitmek istiyorsak. Aa, Marcus yazdı. Bana söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bana söylemek istediğiniz bir şey var mı derken? Dostlarım Marcus kesin bir şeyleri biliyor. Bakın yazdığı mesaja bakın. Bana söylemek istediğiniz bir şey var mı diyor dostlarım. Kesin var ya bak, kesin bir şeyleri öğrendi dostlarım. Çünkü çok garip davranıyor şu an bize. Bana söylemek istediğiniz bir şey var mı diyor. Yani Yüce Usta'nın öldüğünü bile biliyor olabilir. Belki de bizi izliyordu dostlarım savaşırken geçen bölümde. Bobby ne diyeceğiz lan? Bir fikrin var mı? Dostlarım. Ee, evet var dostlarım var. Söylemek istediğim, söylemek istediğim bir şey var. Var dostlarım. Yalan söyleyeceğim şu an bu arada. Şu an direktman külliyen yalan söyleyeceğim Marcus'a. Ee, şey diyeceğim, we have to kill Codman. Dostlarım böyle bir böyle bir e, yalan söyleyeceğim. Codman'ı öldürmemiz gerekiyor falan diyeceğim. Yüce Usta sorarsa da dostlarım niye diye. Diyeceğim ki Yüce Usta böyle istedi. Codman'ı öldürmemiz gerekiyor. Codman konusu ihanet etti diyeceğim. Tam olarak bunları söyleyeceğim dostlarım. Çünkü Marcus evet neden diye sordu, harika. Neden diye sordu. Ee, because. Lan Bobby ne yazıyorsun? Yüce Usta bunu istedi. Tamam dostlarım Bobby yazdı, tamam. Yüce Usta bunu istedi yazdı. Olabilir, tamam. Güzel söyledin. Hızlı yazdı dostlarım. Benden hızlı davrandı. Codman'ı niye öldürmek ist- Codman'ı öldürmeliyiz yazdım. Yalan söyledim Marcus'a. Neden diye sordu. Bobby de şey direkt atladı, şey yazdı. Ee, Yüce Usta bunu istedi yazdı. Bir dakika, bu niye aşağı bakıyor? Dostlarım Marcus delikten aşağı bakıyor. Orada Divior'u gördü. Divior'u tanıyor muydu? Divior'u tanımıyordu galiba. Ya da tanıyor muydu Marcus? Dostlarım delikten aşağı baktı. Bir yandan orada ölüsünü gördü. Ben bilmiyorum şu an niye delikten aşağı baktı ama. You lied to me Bobby. Bana yalan söyledin Bobby. Dostlarım inanmayacak. İnanmadı. Dostlarım inanmadı. Aa, bir şey daha yazdı. Bundan hiç hoşlanmam. Bana yalan söyledin Bobby. Ve bundan hiç hoşlanmam. Dostlarım Marcus'a saldırmalıyız. Başka bir çare kalmadı.
Aynen öyle. Dostlarım. Bence şu an tek bir çaremiz var. Lan bu örsler nereye top? Dostlarım bu örsler toprak olmuş. Ne yaptı lan bu? Gel lan buraya şerefsiz. Dostlarım Markus'u öldüreceğiz. Başka çaremiz yok. Yap babi sen yap babi yardır babi yardır bir dakika. Dostlarım benim oradan diviyorum vücut parça. Oyun takılıyor. Dostlarım oyun felaket düzeldi. Lan ne oldu buraya? Dostlarım bütün vücut parçaları glitchlenmiş. Hayır. Bir dakika bizim o vücut parçalarının hangisi diyorum? Dostlarım almamız lazım bunları. Lan Markus ne yapıyor? Dostlarım bir dakika bütün vücut parçaları glitchlen. Oyun çok dostlarım her şey takılıyor. Bir dakika Markus oradaki tüm vücut parçalarını glitchlemiş dostlarım. Hangisinin diviyorum vücut parçaları olduğunu ben nereden bileceğim? Şerefsiz Markus. Şerefsiz Markus bak bir de oradan izliyor dostlarım bizi. Haysiyetsiz Markus. Dostlarım Markus'u yakalamamız lazım bir dakika. Markus elimizden kaçamaz. Markus'u direktman yakalamamız lazım. Lan Kodman ne arıyor orada? Dostlarım yukarıda Kodman de var. Bunlar takım. Dostlarım bunlar beraber olmuşlar. Şerefsiz Kodman dostlarım Kodman orada. Kodman de orada, Markus da orada. Ne yapıyor lan bu? Bobby neredesin? Bobby tek bırakma beni. Bobby, Bobby beni tek bırakma. Dostlarım Kodman el hareket, el hareketi yapıyor lan. Kodman el hareketi yapıyor. Gel lan buraya Kodman. Gel lan buraya Kodman. Gel lan buraya. Baba bir şey yap, baba bir şey yap. Yukarı çıkıyorum ben. Baba ben yukarı çıkıyorum. Baba ben yukarı çıkıyorum. Dostlarım yukarıya çıkıyorum. Hayır. Hayır. Üzerime örs attı şerefsiz gel buraya. Oh! Dostlarım üzerime örs atıyor. Nereye gitti bu? Lan! Bobby! Dostlarım Bobby'yi sıkıştırmışlar. Bobby'yi sıkıştırmışlar. Bobby'yi sıkıştırmış. Dostlarım Bobby'yi sıkıştırmışlar. Bobby'yi sıkıştırmışlar. Oğlum! Sizi gebertirim lan! Sizi öldürürüm lan! Öldürürüm lan sizi! Aa dostlarım! Kodman'ı yere yatırdım. Bobby buraya gel. Bobby buraya gel. Bobby iyi misin? Lan Bobby ne oldu sana? Bobby! Dostlarım Bobby gitti. Ha düzeldi. Dostlarım düzeldi. Düzeldi. İyi misin? Bobby iyi misin? İyi misin? Bir şeyin var mı Bobby iyi misin? İyisin iyisin. Bir şey hiçbir şeyin yok. İyisin hiçbir şeyin yok. Dostlarım Bobby'yi bir şekilde kurtardım. Bobby bizim acilen buradan gitmemiz lazım dostlarım. Ananı satayım. El hareketi, el hareketi, el hareketi. Helal lan Bobby. Aa! Aa! Oy dur dur. Dostlarım oy. Bam. Ha, ha. Dostlarım oyun çok kötü dondu. Ne oluyor lan? Dostlarım Kodman'ı öldürdük. Dostlarım Kodman nerede? Şerefsiz Markus her yere glitch bloğu yapıyor. Bloğum kalmadı. Dostlarım bloğum kalmadı. Bloğum kalmadı. Bloğum. Bu sesler ne lan glitch? Dostlarım glitch sesleri geliyor. Oy.